Açan yaradıcı insan sever nesä kendi ellerinnän yapmaa, getirer dünneyä käämil işleri. Yardımcı olêr buna hem türlü ideyalar yaşamaktan, hem insannarımız, hem dä mutlaka internet. Mariya Arnaut Komrat kasabasından bu sıra gösterer bizä master-klas, nicä var nicä evdä çölmekleri çiçeklerä deyni yapmaa.
Evimiz büük, da pek beenerim olsun tölä düzülü evin dolayı. Da internettä gördüm, nicä var nicä yapmaa tölä çölmeciklär, ani oturdêrsın içinä çölmää çiçeknän da, o var nicä asasın da onu, koyasın eşiklerä dä, balkona da. Da bän beendim onun fasonunu pek. Da birkaç kerä vardır yaptım da şindi isteerim sizä dä göstereyim. Evin dolayında herkerä bulunêr tölä eski portal, eski peşkir, ani çıkmış benizleri da onnarı var nicä kullanmaa da yapmaa te bölä işlär. Su içinä katêrız ţement. Burada proporţiya kimnä yok. Onu, deyecez, karıştırêrsın, olunca tölä koyunca kaymak. Bölä proporţiyaylan onun. Ani yakışsın yımışatmaa o portalları içindä. Da onnar yımışadıynan te bu ţementnän, suylan bu rastvor içindä, onnar sora çetinnenerlär iki gündän sora. Da bizim formaya görä bir tanä tutêr formayı. Da öteyä dooru bitireriz onu. Boyêrız, düzeriz. Ţement var nicä olmasın kär o kadar taazä dä. Zerä birär kerä açan görerim, ani adamnar aldılar ţement da etiştirmedilär kullanmaa, da başlêêr çetinnenmää. Da alêrım da yapêrım bölä iş tä. Hem gözäl olêr, hem dä savaşêrız, harcanmasın deecez, ne alêrız, da kullanmaa onu. Eski portalları, ţement ani kalmış, biraz durmuş. Da hem gözäl olêr, hem dä kendi ellerinnän yapêrsın bir iş tä gözäl durêr da. Kim görer, beener. Göstereriz başkasına da üürensinnär da yapsınnar.
Şindi insan sınaşık biraz satın almaa her şeylär. Ama var nicä kendi elindän dä yapmaa. O sürtmeer o kadar çok vakıt ta. Hem dä yaptıynan kendi elinnän biraz taa başka türlü havezin olêr. Onu te şindi biz ıslayacez, yapacez onun formasını da brakêrız iki gün dursun. Sora açan çıkarêrız onun kalubunu. Kalubunu da yapêrız tölä hep eski olo şişelerindän. Doldurêrım onu suylan, ani taa islää tutêr formasını. Dolaya sarêrım ona tölä kleyonka. Zerä bizim çölmeciimiz olêr işkembeli, onu lääzım yapmaa formasını, ani yakışsın baalamaa onu. Şindi bän sizä gösterecäm, nicä olêr bu işlär. Te bizim rastvorumuz hazır. Şindi alêrız, te var büük peşkirlär, ani banäda silineriz. Te onu kesersin yarıya. O bizdä eskirek birazcık. Yıkadık erleri dä ondan. Ama şindi kıyamêêrız sıbıtmaa. Da yapacez onu, ondan bir gözäl iş. Te yımşadêrsın onu islää bu rastvor içindä. Islansın bütün. Sora tölä birazcık süzdüreriz. Da koyêrız onu masa üstünä. Yaydırêrız. Bulêrız ortasını. Da şindi lääzım onu hazırlamaa ipini, neylän baalayacez onu biz. Brakêrız taa zeedecä da yaptıynan onun düümünü, sora zeedesini, onu da ıslêêrız, bıksametleriz onu. Zerä o da lääzım çetinnensin. Şindi toplêêrsın onun dört köşesini dä tölä üstünä. Bundan da kollêêrız, neredän biz koyduk onu, nestä yaptık ona forma kleyonkaylan. Da yapêrız bir düümük. Bence yapmaa onu, sora biz onu taa doorudacez, ani sökülmesin. Da bunnarı şindi açêrız. Da te burada var onnarın katlandı. Onnarı lääzım doorutmaa. Te neresindä katlandı o. Çıkarmaa onnarı.
Buruşukları doorudêrız, ani olsunnar bir türlü. Zerä onnar açan toplêêrsın uçlarını, onnar katlanêrlar biri-biri üstünä. Te bakın şindi, nicä oldu onun. Te. Doz-dolaya onun te bir türlü oldu buruşukları. Doorutturêrız onnarı. Şindi kolereriz. Da çekederiz kesmää onun zeedä nesteleri. Te o nicä katlandı, şindi zeedesini keseriz. Kestik zeedesini, brakêrız onun 1-2 santim pak dolayını. Da tölä onnarı sora çıkarêrız. Onun buruşaceklar lääzım olsun bölecä. O olêr nicä bir boş şişecik tölä. Ve onu buradan da var nicä sökelim taa bir kerä da sıktıralım taa pek. Yapêrız bir bantik gözäl. Zeedesini dä keseriz. Şindi doorutturêrız onun kenarcıklarını. Tölä. Da şindi onu lääzım brakalım iki gün çetinnensin. Koyalım gölgeyä, zerä gölgedä taa oya çetinnener, hem dä taa kaavi olêr. Patlamêêr da. Bizim çölmeciimiz çetinnendi. Şindi çıkaracez onun kalıbını. Şindi çıkarêrız onu te o kleyonkasını, ani sardıydık dolaya. Te bölä olêr onun hazır işi. O kadar ki, ani birazcık taa düz olsun dolayı, hem dä birär kerä bu peşkirlär kapmêêrlar o kadar çok ţement. Onu lääzım yapmaa tölä taa koyuca bir rastvor. Da geçmää onun üstündän dä, içindän dä. Te onu doorudêrız tölä, doldurêrız onun hepsi buruşuklarını. Te bu rastvorlan taa koyuca olêr.
Nicä ilk kerä yaptık taa siirecik, zerä peşkir içer onun suyunu. A burada yapêrız onu taa koyuca da doldurêrız onu herbir buruşcaanı, hem dä taa düz olêr. Te bu kenarcıını da. Şindi onun içindä, ani olsun taa kaavicä, içini hem yannarını lääzım hep ölä nestetmää ţementnän. O onu kaavileştirer da tutêr formasını islää. Bän ölä vardır yaptıyım da, sansın deyecez, onun yok ölçüsü, ne kadar ţement koyasın, ne kadar su. Var nicä dökmää biraz da kley PVA da, var nicä dökmemää dä. Hep bu tarafından da onun te bu buruşucakları ţementleeriz periynän. Olêr taa düz, nicä söledim. Olmêêr ölä kertikli pek o, pütürekli onun nestesi. Açan çetinnini hazırladık, onu, ne, kurudu. Lääzım dökmää içinä biraz su. Da tölä ıslamaa bir kerä onu. Dışandan da bölä dökeriz onu. Da bu genä lääzım beklemää kurusun, deyecez, bir gün kurusun islää. Da sora onu çekederiz boyamaa. O çektiynän bu suyu, o çetinnener taa pek tä, taa islää, taa çok vakıtta tutêr. Bizim çölmeciimiz hazır, kurudu. Şindi bän gösterecäm, nicä onu biz boyêrız. Bän aldım gruntovka. Da gruntovkaylan boyêrım. Zerä nesoy vardı boyam. Bu çölmeciklär neylän islää, ani te o bir kerä kurudu, var nicä boyasın taa bir kerä. Kullandın bir yıl, iki, bekim te orada bir dä iiliştin, var nicä enidän boyasın onu. Nesoy benizdä beenersin. Bän beenerim tölä mor olsun benizi. Da vardı gruntovkam da. Boyayacez onu bölä. Taa islää, koneçno, iki boya. Zerä olêr taa yalabık, taa bir türlü olêr boyası onun. Te onu şindi boyêrız bir tarafını, dolayını. Sora bän brakêrım kurusun, kuruduynan çevirerim, boyêrım dibini onu. Genä brakêrım kurusun, zerä olsun bari bir türlü.
Diil zor iş, o kadar ki vakıdı alêr. Bän açan yorulêrım başka iştä, alêrım bunu yapêrım. <laughs> Bakêrım onun sırasını, kaçırmayım da, yapêrım da, sora yapêrım başka iş. Baaşlêêrım. Orada var dostlarım, kimin duum günü, koyêrım bir dä çiçek içinä dä baaşlêêrım da kullansınnar evdä. Gözäl durêr. Bulunêr onun müşteri. <laughs> Te dolayını onu boyadık. Şindi koyêrız onu da boyêrız iç yandan. İç yandan boyamêêrız heresini. Boyêrım onun pak te bu kertiklerini bir parça erädän. Zerä kalan erlär, kim isteer, var nicä boyasın bütün dä. O kadar ki çiçää oturttun, o bir tanä çeker suyu biraz. Onun içindä, ani çiçek ekmää deyni onun içinä, lääzım yapmaa bir-iki delik, te nicä gavnoz. A var nicä koymaa bir gavnoz çiçeknän onun içinä da ıslamaa çiçää. Zeedesi kalacek çölmekçik içindä. Korkmêêr bişeydän, zerä o ţementtän yapılı, ani dışarda biz her erdä kullanêrız ţement. Boyalı, suyu çekmeer o kadar, ani deyecez, kışın kaldıynan da ıslandıynan, donduynan o başlêêr falanmaa. A boyalıykan o olmêêr ölä. Hem dä kışın bakêrız evin dolayında toplamaa, angısını koymaa bir kuytu erä, ani bozulmasın, düşmesin, lüzgarlar çıkêr. Nicä kullanêrsın, ölä dä tutêr. Öbür çölmecii boyadık mor boyaylan. Bunu bän dedim yapayım bir biyaz. Da o bizdä kurudu. Da şindi onu pek beenerim, açan olêr ölä elementlär, ani kenarçıklar tölä yalabık olêrlar. Altın benizindä. Da te aldım boya. Da şindi biz onu savaşacez düzmää. Onun kenarçıklarını, tölä buruşuklarını var nicä boyamaa. Geçecez onun kenarçıklarından. Sora da te bu var tölä buruşuk erlär, te bu yanında yaptık bir düümecek, onu birazçık belli edecez onun. Var insan, kim ani resimci, var skulptorlar, onnar var Allahtan onnarın vergileri. Bän büük vergilerim yok, ama o kadar ki var nicä yapmaa ölä taa kolay. Kendi kuvedinnän nicä aklın erer, biraz da internet yardım eder. Gireriz orayı, bakêrız, naşı var nicä yapmaa. Bän vnuçkalarımnan açan geler bir Eni yıl ili geler şu karların günneri, toplanêrız maşinaylan, açêrız interneti da bakêrız, naşı var nicä yapmaa da baaşlamaa mamuya, babulara, üürediciykalara. Da bakêrız ölä, ani o da yakışsın, yapsın, yardımcı olsun bana. Da oraya gireriz, orada çok türlü işlär, angısını yapabileriz, angısını yapamêêrız. Onu kär var nicä içeri dä koymaa, biyaz olduynan. Şindi var nicä oturdalım ona bir çiçek. Bizim çölmeciimiz kurudu boyası. Şindi erleştirecez, içinä koyacez su da erleştirecez ona içinä çiçekleri. Var nicä kullanmaa pak suylan onu, var nicä başka çölmek çiçeknän koymaa içinä da dışarda tutmaa, var nicä içerdä dä tutmaa. Bizim çölmeciklerimiz hazır. Biz onnarı boyadık türlü benizdä. Var nicä içerdä tutmaa, var nicä çiçek, su dökmää dä çiçek tutmaa içindä, var nicä emiş koymaa çölmeciknän, kullanmaa içerdä mi, dışarda mı, düzmää bir yortu, deyecez, evdä olêr türlü yortular, duum günnär. Var nicä düzmää evini gözäl çiçeklärnän dä, emişlärnän dä, kimin nicä aklı erer. Hepsi yapılı kendi elinnän. Onuştan bän teklif ederim sizi, katılasınız siz dä bu işä, deneyäsiniz dä yapasınız. Sizdä beki olacek taa da gözäl. Ama bän gösterdim, nicä bän yapêrım. Bekleyecez, kim nesoy başka işlär yapacek da gösterecek bizä.